Kanalımıza hoş geldiniz. Umarız bizi abone olarak da takip ediyorsunuzdur. Çünkü her hafta Türkiye yollarında çok satılan modellerin detaylı analizlerini, ekspertiz sonuçlarını, çocukluk hastalıklarını, bu modellerle ilgili üretimde ortaya çıkmış olan, belki göz ardı edilmiş bir takım kusurlar varsa onları sizlere anlatmaya çalışıyoruz. Bunu sadece gözlemlerimiz ve tecrübelerimiz değil, aynı zamanda bugüne kadar Türkiye'de bir milyondan fazla aracın ekspertizini yapmış olan Umran Oto Ekspertiz'in datalarından, verilerinden bu verileri süzerek bu sonuçları ortaya çıkarmaya çalışıyoruz. Bu haftaki konuğumuz Renault Megane Sedan. Renault Megane Sedan Türkiye'nin en çok satılan modellerinden biri. Genelde hep listede ilk üç modelden birisi olarak karşımıza çıkıyor. iki bin on altı yılından iki bin yirmi bir yılına kadar yaklaşık yüz otuz bin üzerinde Megane Sedan'ın yollara çıktığını söyleyebilirim. Bu modelle ilgili yeni bir dönem başlayacak. Çok da konumuz değil ama artık Renault bu modeli Karsan fabrikalarında ürettirecek. Onun yerine kendisi daha hibrit modellere yoğunlaşacak gibi gözüküyor. Tekrar dönelim modele. Model iki bin on altı yılında çıktı demiştik. iki bin yirmi yılına kadar birinci faz devam etti. Orada bir litrelik ve bir nokta üç litrelik T C kodlu benzinli motorlar vardı. Bir de klasik bir nokta beş litrelik D C I motor, Renault'un bildiğimiz motoru vardı. Ee, iki bin yirmi yılındaki makyaj sonrası bu modelde artık D C I motorun sadece yüz on beş beygirlik versiyonunu E D C şanzıman ya da manuel olarak görebiliyoruz. Yeni makyajlı modelde yüz kırk beygir gücünde bir nokta üç litrelik T C benzinli motoru görebiliriz. Yine onda da E D C ve manuel versiyonlar var. Şimdi hemen bu modelin ikinci eldeki durumuna bir bakalım. Megane Sedan dördün pazardaki durumu ne? Hemen buraya gelirken hızlıca bir baktım ben yine online satış sitelerine. Yaklaşık dört bin beş yüz civarında Megane Sedan var ilanlarda. Bunların dağılımlarına baktığımızda aslında Türkiye'deki de yaklaşık yüz otuz bin Megane Sedan'ın da, e, portföyünü aşağı yukarı ortaya koyuyor. üç tane rakam vereceğim. yüzde yetmiş, yüzde altmış beş ve yüzde altmış. yüzde yetmiş aşağı yukarı, e, Megane'ların dizel oranı diyelim. Yani Megane sedanlar içerisindeki dizelin payı. yüzde altmış beş yine bu otomobildeki otomatik şanzımanın ağırlığı. yüzde altmış ise bu modellerin yaklaşık yüzde altmışı beyaz renkli olarak satışa sunuluyor. yüzde yirmisi gümüş ya da normal gri, geri kalan yüzde yirmi ise siyah, kahverengi, füme gibi diğer renklerden oluşuyor. Umran Oto Ekspertiz'in elinde tam sekiz bin otuz beş adet iki bin on altı ve iki bin yirmi bir yıllarına ait Megane Sedan'ın verileri var. Bu veriler üzerinden yola çıktığımızda tabi ağırlıklı olarak dizel olduğunu yine söyleyeyim. Çok az bir sayıda L P G var, bin civarında da benzinli model var. Bu verilerde en kötü veya sorunlu alanlar nereleri diye bir baktık.
Yine maalesef alt bagalit alanlar, yani motor alt muhafazası diye geçiyor. yüzde yirmi altı düzeyinde, bu araçların yüzde yirmi altısında bu sorun maalesef kayıtlara girmiş durumda. Sadece bu değil, mesela fren sistemleri yüzde sekiz düzeyinde bir problem olarak öne çıkıyor. Kayışlar tıpkı Fluence'de olduğu gibi problemli bir alan olarak ortaya çıkıyor. Klima sistemi içindeki gazdan dolayı da olabilir ama nihayetinde bir problem olarak notlara düşüyor. O da yüksek rakamlardan birisi sayılabilir. Ee, bir başka konu farların ve iç aydınlatmaların yine Fluence'deki gibi yüksek olduğunu ben Megane Sedan'da da söyleyebilirim. Ee, diğer rakamları da yine kanalımızda, videomuzda görebileceksiniz. Hep mi kötü? Tabii ki iyi tarafları da var. Şaşırtıcı düzeyde, örneğin yüzde yetmiş beş düzeyinde elektrik sisteminin, diferansiyelin, e, klima verimliliğinin, e, yine içeride bulunan aydınlatma sistemlerinin iyi düzeyde olduğunu söyleyebilirim. Megane Sedan'ın sorunlar listesinde bahsetmem gereken üç konu daha var. Hazır motoru açmışken turbo intercooler sorunu var yüzde bir buçuk düzeyinde. Motor su kaçağı var yüzde birden biraz daha düşük ve yine motorda yağ kaçakları var. Bu da yüzde bir düzeyinde. Tabii Megane Sedan dördün iki bin on altı ve sonrasına ait olması da bu tür sorunların henüz daha çok başta göstermemesini de sebep oluyor diyebilirim. Megane Sedan'la ilgili son söz şunu söylemekte fayda var. Özellikle sürüş konforu bakımından, geniş bagajı bakımından, geniş arka oturma alanı bakımından ve özellikle de sedanın sevildiği bir ülke olduğumuz için uzun yol yapanlar, filocular açısından da özel bir model, güzel bir model olmaya devam ediyor. Hem sıfırda hem de ikinci elde. Bir videonun daha sonuna geldik. Lütfen kanalımıza abone olmayı ve bildirimler açık tutmayı unutmayın. Aynı zamanda videoların altına yorumlar yazmayı ihmal etmeyin. Gözünüz yolda, yolda olmadığı zamanlarda da bizde olsun.